Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aerob, anaerob, geçici aerob, geçici anaerob, fakültatif canlılar gibi kavramları öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar burada dört tane tüpümüz var. İçinde bakteriler var ve oksijenimiz var. Havada da oksijen var. Bu dört tane tüple beraber gitmişiz doğada e, işlem yapıyoruz. Sonuçlarına göre yorumlar yapacağız ve kavramları öğreneceğiz. Hocam bakıyorsun bakteriler tüpün ağzı açıldığında hepsi oksijene doğru gitmiş. Demek ki bunların hepsi hocam oksijenli solunum yapıyor değil mi? Evet. Oksijenli solunum yapan canlılara biz aerob canlılar diyoruz. Aerob canlılar diyoruz. Bu B biraz olmadı. Heh, şimdi oldu. Oksijensiz solunum yapan canlılara da biz anaerob canlılar diyoruz. An, a, a, a olmadı. An, a, e, rob canlılar diyoruz. Bakın burada bütün bakteriler oksijene doğru gitmişken burada bakteriler oksijenden hiç alakaları yok. Hepsi tamamı oksijen istememiş. Hiç ihtiyaç duymamış. Adamlar oksijen solunum yapıyor. Biz bunlara anaerob, bunlara da oksijen solunum yapanlara da aerob canlı diyoruz. Şimdi bu kısma gelirsek bakın geçici bir kısmı, kalıcı bir kısmı, bak çoğunluk burada. Geçici bir kısmı oksijenli solunum yapmış. Biz bunlara o zaman ne diyoruz? Geçici aerob canlılar diyoruz. Aerob canlılar diyoruz. Çünkü neden? Geçici bir kısmı oksijenli solunum yapmış. Oksijenli solunum yapanlara aerob, oksijensiz solunum yapanlara anaerob diyoruz. Geldik buraya. Bakın bakterilerin çoğunluğu kalıcı bir kısmı oksijenli, geçici bir kısmı oksijensiz solunum yapmış. Geçici bir kısmı ne? Anaerob. Geçici bir kısmı oksijensiz solunum yapmış. O zaman neydi bizim oksijensiz solunumumuz? Anaerob. An, aerob canlılar. Şimdi arkadaşım fakültatif canlı dediğimiz kavrama gelirsek fakültatif canlılar hem oksijenli solunum yapan hem de oksijensiz solunum yapan canlılara denir. Hem oksijenli solunum hem oksijensiz solunum yapıyor. Bir canlı var. Hem oksijenli hem oksijensiz solunum yapıyorsa fakültatif canlı diyoruz. Oksijensiz solunum da yapıyor. Bakın o zaman bunlar hangisi oluyor? Bak burada. Hem oksijenli solunum yapmış hem oksijensiz solunum yapmış. Hem oksijensiz oksijenli solunum yapmış hem oksijensiz solunum hem oksijensiz solunum yapmış. Değil mi? Demek ki bunlar nedir? Fakültatif canlılardır. Fakültatif canlılar. Neymiş fakültatif canlı? Oksijenli solunum ve oksijensiz solunum yapan canlılardır.